Karabük'te Emel Dağ, 2 yıl önce hastanenin acil servisinden giriş yapan kızının işlemleri için istenilen 90 bin lirayı ertesi gün ödeyebildi. Kan kaybından 9 gün sonra kızını kaybeden anne, paranın talebi için açtığı davayı kazandı. Anne, kızının hatalı tedavisi yönünde yeni bir dava için hazırlanırken, karaciğerinden bir parça verdiği 17 yaşındaki oğlunu hayata bağladı. 2022 yılı Mart ayında meydana gelen olayda, Saliha Nur Dağ, Ankara'da özel bir hastanede gördüğü kistik fibrozis tedavisinin ardından memleketi Karabük'e döndü. Genç kız, bir süre sonra rahatsızlaşınca Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, sonra da ambulansla Ankara'da tedavi gördüğü özel hastaneye sevk edildi. Hastanenin yoğun bakımına alınan genç kızın yakınlarından 90 bin lira istenildi ancak aile bu parayı ertesi gün borç bularak ödeyebildi. Tedaviye alınan genç kız, 17 Mart'ta yaşamını kaybetti. Emel Dağ, kendilerinden istenilen 90 bin liranın geri iadesi için Karabük 2 Asliye Hukuk Mahkemesi'ne dava açtı. Mahkeme anneyi haklı bularak paranın faiziyle birlikte geri ödenmesine karar verdi.
Kızım benim. Bugün anneler günü anneciğim. Bak ben yine yanındayım. Çok kan kaybediyordu. Bir işlem yapılması gerekiyordu. Hastane bizden o zamanın parasıyla 90 bin lira bir ücret talep etti. Ve bu ücreti almayınca hiçbir şekilde işlem yapılmayacağını söyledi. Biz de şu an bulamayacağımızı hatta bana senet imzalattırdılar orada. Biz yarısı gün bu parayı tahsil ettiğimizde borç bulduk dışarıdan. Hemen kızımı işleme aldılar ama kızım maalesef kan kaybından çok kan kaybetmişti. Kan kaybından kızımı kaybettik. Adalet yerini buldu. Çok mutlu oldum. Hani yapılan haksızlıklar vardı. Onları da ispatlandı zaten belgelerle. Ya bana yapılan bu şeyler başka bir hastalarımıza yapılmasın, mağdur olmasınlar. Sadece orada benim annelik duygularımdan faydalandılar. Çünkü kızım çok acı çekiyordu orada. İnanın organ nakli çok önemli, hayat kurtarıyor. Hani lütfen geri durmayın, geri çekilmeyin. Bilmiyorum yaşadığım süreci ama şu an doktorumuza da çok teşekkür ederim. Bizi hep yanımızda oldular. Oğlum sağlıklı, sürekli tedavilere gidiyoruz. Daha da iyi olacağız inşallah.
Avukat Mehmet Güngör ise yaşanan süreci şöyle anlattı.
Ankara'da bir özel üniversite hastanesinde tedavisi devam eden, 2018 yılından beri devam eden bir hastadır. Kendisi kistik fibrosiz rahatsızlığı vardır. Bu Ankara'daki özel üniversite hastanesinin takibi ve tedavisinin altında devam eden bir hastaydı. En son 2022 yılı Mart ayı başında hastamıza bant ligasyon işlemi yapılmış. 5 adet bant ligasyon işlemi yapılmış ve gönderilmiş. Sonrasında birkaç gün sonra hasta evinde fenalaşıyor ve Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakıma alınıyor. Karabük Eğitim <clears throat> Araştırma Hastanesi'nde bunun İşlem yapamayacakları için ambulansla acil olarak tekrar hastayı takip eden Ankara'daki üniversite hastanesine, özel hastaneye gönderiliyor. Bu özel hastanede hasta acil olarak kabul ediliyor, yoğun bakıma alınıyor ve sonrasında işlem yapmak için hasta yakınlarından o günkü parayla 2022 Mart ayında 90 bin lira, bugünkü karşılığı yaklaşık 500 bin lira civarına mütekabül etmektedir. 90 bin lira parayı alıyorlar, sonrasında işlemlere devam ediyorlar. 8 Mart'ta hastamız Ankara'ya ulaşıyor. Bir gün sonra 90 bin lira para ödeniyor ve 17 Mart'ta da hastamız maalesef hayatını kaybediyor. <clears throat> Ve bununla ilişkin acil yoğun bakım hastasından para alınmaması gerektiğiyle ilgili biz özel hastaneye başvuruda bulunduk. Bu ödenen ücretin geri verilmesini talep ettik. Talebimizi kabul etmediler. Neticesinde davamızı açtık. Karabük 2. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülen dosyada alınan bilirkişi raporunda da hastanenin aslında bu parayı bizden haksız olarak aldığı ve hatta bu paranın Sosyal Güvenlik Kurumu'na da fatura edildiği ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan ayrıca tahsil edildiği görülmüş ve bu şekilde davamızın kabulüne karar verilmiştir. Şu an davamız istinaf aşamasındadır, kesinleşmedi henüz. Ayrıca hastamızın bu şekilde vefat <clears throat> etmesine neden olan bant ligasyon işlemleri maalesef bu hastanenin hatalı tedavisi neticesi meydana geldiği için onunla ilgili de malpraktis, yani hatalı tedaviyle ilgili girişimlerimizde bulunduk. Hastaneye başvuruda bulunduk. <clears throat> Onun neticesini bekliyoruz. Olumsuz gelmesi halinde onunla ilgili de maddi ve manevi tazminat taleplerimizi içerir. Davamızda ayrıca açacağız. Bununla ilgili ön hazırlıklarımız bitmek üzere.